28 Şubat süreci medya içinde büyük bir sınavdı. Ana akım medya askerin baskısıyla hükümete yükleniyor, demokrasinin en önemli unsuru olma niteliğini kaybediyordu. Hep bir ağızdan irtica uyarıları yapılıyor, kurmacı olaylar büyütülerek gündem değiştiriliyordu. Ancak bu süreç sadece siyaseti etkilemeyecek, gazeteciler de hedef tahtasına konulacaktı. Medyanın 28 Şubat sürecinde verdiği sınavı Serdar Korucu'nun hazırladığı dosyayla ekranlarınıza getiriyoruz.
28 Şubat süreci Türkiye'nin en önemli dönüm noktalarından biri. Bugün sadece askerler yargı önünde olsa da pek çok kesim darbeyi desteklemişti. Bu kesimlerden biri de demokrasinin vazgeçilmez unsuru medyaydı. Resim kullanımı dahi etik dışıydı. En kritik haberler bile Erbakan ve Çiller'in mimiklerinin gayri ciddi olduğu hallerle veriliyordu.
Bir dakika.
1996-1997 yılları Türkiye'nin en gergin süreçlerindendi. Medya bu süreçte irtica korkusu pompalıyordu. Erbakan'ın ve Refah'ın laik düzene bağlılığı ve Atatürkçülüğü hep tartışmalı olacaktı. Laiklik vurgusu İran Cumhurbaşkanı'nın ailesinin Türkiye ziyaretinde de gündeme gelecekti. Cumhurbaşkanı Rafsancani'nin ailesinin yanında Nazmiye Demirel'in olduğu fotoğraf laiklik parkı diye veriliyordu. Dönemin medyası için laiklik sadece kıyafetlerden ibaretti. Bu süreçte Refah Yol hükümetini köşeye sıkıştırmak için aczmendiler kullanılacaktı. Burada da başrol medyanındı. Aczmendilerin lideri Müslüm Gündüz'ün evine operasyon yapılıyor, Fadime Şahin'le birlikte yarı çıplak halde polis tarafından basılıyordu. Müslüm Gündüz ise Şahin'in imam nikahlı eşi olduğunu söylüyordu. Gazeteciler genç kızın peşindeydi. Fadime Şahin Ali Kalkancı'yı genç kızları seks tuzağına düşüren bir tarikat şeyhi olarak medyaya tanıtıyordu. Kalkancı'nın eşi Emire Kalkancı da demeç vermeye başlıyor, iktidarla ilişkileri olduğunu öne sürüyordu. Bir başka kırılma noktası Kudüs Gecesi olacaktı. Sincan Belediyesi'nin etkinliği gerekçe gösterilerek tanklar sokaklarda yürütülecekti. Gazeteler Kudüs Gecesi'ni bu ne rezalet başlığıyla duyuruyordu. Etkinliğin Atatürk büstünün karşısında yapılması nedeniyle Ataya nispet gibi spotu atılıyordu. Gerginlik tırmandıkça bir kesimin gözünde gazeteciler de hedefti. Muhabir Işın Gürel şiddete maruz kaldı. Saldırgan için yakalayın bu hayvanı ifadeleri kullanılıyordu. Sincan Belediye Başkanı Bekir Yıldız tutuklanıyordu. Adalet Bakanı Şevket Kazan'ın Yıldız'ı ziyareti ise onu hedefe oturtacaktı. Gözler artık 28 Şubat'taki Milli Güvenlik Kurulu toplantısına çevrilmişti. Bu süreçte medya boş durmayacaktı.
İrticai örgütlerin kurslarında öğrencilere din devleti kuruluncaya kadar savaş yemini ettirildiği öne sürülüyordu. 5 günün sonunda Erbakan milli güvenlik kararlarını imzalıyordu. Manşetlerde kullanılan ifadelerde zafer algısı yaratılıyordu. Erbakan'ın hacca gidişi de gerginlik yaratıyordu. Asker başbakan için hakarete varan sözler söylüyordu.
Adam olan ülke sülalesini oraya, devletin devletini kenara itiyor, misafir oluyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Başbakan değil, bilmem ne bakan olsun. Etmiyor.
Dönemin Erzurum Bölge Jandarma Komutanı Osman Özbek, Başbakan Erbakan için küfürlü bir ifade kullanacaktı. Medyada bu söz bile hafifletilerek yer alacak, adam olan o krala misafir olmaz denilecekti. Genelkurmay ve üst kademe askerler Özbek'e destek veriyordu. Cumhurbaşkanı Demirel ise komutanın hareketini öfke boşalması diye nitelendiriyordu. Medyaya göre Erbakan ve Çiller yapayalnız kalmışlardı. Genelkurmay'da peş peşe briefinglere başlandı. Gazetelere gerekirse silah bile kullanırız açıklaması yapılıyordu. Yolun sonuna gelinmişti. Erbakan 17 Haziran'da istifa ediyordu. 28 Şubat süreci medya üzerinden güçlenmişti. Ancak Erbakan'ın istifasıyla yeni bir düzen başlıyordu. Sadece siyaset değil, gazeteciler de artık kurbanlar arasında yer alacaktı.
Sayın seyirciler, kanlı terör örgütü PKK'nın 2 numaralı adamı Şemdin Sakık ifadesinde bölücü örgütle ilgili birçok bilgi verdi.
Uğur Dündar'ın başında olduğu Kanal D Haber'in duyurduğu andıç, 1998'de yakalanan Şemdin Sakık'ın soruşturma zaptına yalan ifadeler eklenmesiyle oluşmuştu. Belgede gazeteciler ve sivil toplum kuruluşlarının para karşılığı PKK'ya destek verdiği öne sürülüyordu. İnsan Hakları Derneği Başkanı Akın Birdal silahlı saldırı sonucu ölümden dönüyor, medya patronları gazetecilerin işine son veriyordu. Cengiz Çandar ve Mehmet Ali Birand artık işsizdi. 28 Şubat için 15 yıl sonra yargı süreci başladı. Bu süreçten hemen önce dönemin ana akım medya patronları günah çıkarttı.
Yeterli derecede demokratik kavga yapmadı basın. Tam tersine, işte uydurmasyon haberleri, şimdi uydurmasyon olduğunu öğrendiğimiz haberleri yayınladı.
Dinç Bilgin'in yanı sıra itirafta bulunan bir başka isimse Aydın Doğan olacaktı.
Fadime Şahin'in kasetlerini MİT veya emniyet güçleri veya ordu bizi kullanmış olabilirler.